Arkadaşlar bugün dört Mayıs iki bin yirmi bir Salı. Ee, daha önce al Orhancığım. Orhan Usta bugün kameramanımız yine. Daha önceki bakımda Cuma günü bunun e, katı çıkmasını yapmıştık hep beraber. Şu kovanın ve İzmir'in rutin bakımını yapmıştık. Şimdi her ikisine de temel petek ve normal petek ekleyeceğiz. Arkadaşlar şuradan bir normal petek çekeyim alayım ben. Kabarmış. Geçen seneden kalan peteklerimiz. Bir de henüz yeni yaptığımız temel petek. Bu temel petek koyma konusunda veya petek koyma konusunda size bir püf noktayı da öğreteceğim bugün. Ve liyofilize tozumuzu ekleyelim yine beslemek için. Bundan sonra artık dediğim gibi tüm kovanlarımıza hepsini ne hepsine vereceğiz bu şurup beslemesi yaparken bu tozdan. Bu da geçen gün katlettiğimiz eşek arısı arkadaşlar. İlk kraliçelerden bu. Bunu yakaladık arılıkta. Size göstermek için bu mevsimde bir tane bundan öldürürseniz bir tane bir kovanınızı kurtarırsınız bunların elinden. Burası arkadaşlar beş kilo kadar bir şurup. Buna beş gram kadar, şöyle iki gram diyelim. Dolu dolu. Bir tane de normal bir tane verelim. Ortalama beş gram oldu bu tozumuzdan. bir kilo şuruba bir gram toz veriyoruz. Bu liyofilize toz, daha önce dediğim gibi e, arılara kattığımız şerbetine kattığımız zaman bu arı dışarıdan geldiğini zannediyor. Nektar bollaştı zannediyor. Çünkü içinde binlerce çiçeğin nektarı ve poleninden yapılıyor bu liyofilize yöntemiyle. Bu da arımıza çok daha fazla yavru arı tutuyor ve çok daha fazla ürün almamıza, almamıza sebep olacak. Şöyle bakalım. Geçen Cuma günü buna kat atmıştık. Kata çıkarmıştık. Çünkü İzmir arıyı bir aylı fazla açmıştı. Bu da İzmir kovanımız meşhur. Bu da kardeşleri zaten. Hepsi kardeş bunların. Arının da fazla açılmasını istemiyoruz. Ee, onu size örnek olarak yapmıştık o kovanı. Onu gözlemlemeye devam edeceğiz. Neyle birlikte? Bunun farkını anlayabilmek için diğer iki tane kardeş kovanıyla birlikte. Evet. Yukarıya arılar gelmiş, oturmuş arkadaşlar. Bakalım anne yukarıya yavru atmış mı?
Pek istemediğimiz bir şeydir. Aşağı yukarı henüz üç beş çerçeve varken atmasını istemiyorduk. Evet, bu boş bir tane kullanılmış geçen sene kalan petekti. Stok çerçevesine çevirmiş hemen. İçinde nektarını stoklamış. Herhangi bir yavru atımı yok burada. Bu da kapalı çerçevemizde arkadaşlar, diğeri de. Onda da sökülenler var mı bakalım. Evet, sökülme devam ediyor. Bu arada varroa kontrolü, yüzük kontrolü yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, erkek arılar hemen hemen hepsi söküldü. Ve ne mutlu ki bize. Bu doğal yöntemlerle yaptığımız mücadeleyle ee, başarılı olmuşuz. Herhangi bir varroa belirtisi yok. Ne bir kanatsız arı var, ne de üzerinde görünen bir varroa var. Erkekler çıkmasına rağmen ve çıkmaya da devam ediyor. Evet, çok güzel. Yukarıya çıkıp tane yumurta atmamış. Tam bizim istediğimiz süreç bu. Şimdi bunu arkadaşlar iki tane temel petek, iki tane de kabarmış petek atacağız. Ve bir tane daha şurupluk ekleyeceğiz. Evet, şurupluğun altına örme işlemi devam ediyor. Erkek gözü. Yani ben açılacağım artık diyor. Biz de onu sıkmayacağız, yormayacağız. Ona imkan tanıyacağız. Açılsın diye yer açacağız. Bu arada örücüler de çok fazlalaştı kovan içinde. Onlara da iş vereceğiz. Çünkü ayak altında dolaşmalarını istemedikleri için bir kenara iktiriyorlar onları. Evet. Gelelim alt katımıza. Hemen hızlıca bir yüzük kontrolü yapalım arkadaşlar. Bakın, kardeş olmasına rağmen bizim ıslah çalışmalarımızda bu hayvan gayet uysal. Ama kardeşi burada. Kardeşi maalesef biraz daha hırçın. Onu da birkaç ay içinde bu hale sokarız. Arkadaşlar, varroa çubukları. Doğal. sekiz tane yağ, bir de katran, bir de kraft katranı oluşuyor. Çok değerli benim için. Çünkü bunu kullandığım sürece varroa ile karşı karşıya gelmiyorum. Ama ne zaman kullanıyorum? Ben yılın on iki ayı kullanıyorum. Öyle üç ayda bir varroa ile mücadelesi yapmıyoruz. Biz sürekli varroa mücadelesi yapıyoruz. Evet, bu bizim polen ve nektar blokeli bir çıtamız. Onu kenarıya alalım. Biz yukarıya kapalı yavru vereceğiz çünkü. Gayet sakin bir arı. Gayet de kalabalık. Güzel nüfusu geldi. Biz şimdi İzmir'in arkasından devam edeceğiz. İzmir üçüncü kata gidiyorsa bu ikinci kata gidecek her zaman. Evet, yüzük kontrol yapıyoruz. Bakın, kapalı yavrularımız var. Tam istediğimiz bir çerçeve bu. Gayet hoş. Bunu alalım.
Kovanımıza yerleştirelim. Yalnız şu blok çerçevemizi en arkaya atacağız arkadaşlar. Şimdi bir tane daha kapalı yavru bulacağız. Evet, o da ikinci çıta. Gayet güzel. Orada yakaladık. üçte. Evet, üçte de var. üçte de alabiliriz. üçten de alabiliriz. Hangisini istersek. üç biraz daha sökülmüş. Ve evet, içine günlükler atmış. O yukarıya almak iyi olmayabilir. Çünkü yukarıda anne çıkmadığı zaman hemen yüksük yapabilirler. Oğula yönlendirmemek gerekiyor. Gayet güzel. Boşalan yerlere polen blokelemiş. Sökülen yavrularımız mevcut. Harika bir çerçeve daha. Bunu da aldık arkadaşlar. İki çerçeveyi yukarıya çıkardık. Biz bir tane daha kapalı yavru bulalım. Hayvan çünkü baya bir genişlemiş. Yer açmamız gerekiyor buna. Evet, bunda da günlükler var. Bu tür çerçeveleri pek yukarı almayı tercih etmiyorum ben. Çünkü evet, bu çok güzel. Sökülmeye başlamış. Herhangi bir günlük var mı bakıyorum. Anne burada. Bunu ellemeyelim. Bu tehlikeli. Bakın annemiz burada arkadaşlar. iki bin yirminin annesi bu. En formda olduğu sene. Yumurta atıyor burada. Evet, bu da blok çerçevesi. Bunun bozuklukları vardı. Tamir etmişler. Onu da blok çerçevesi olarak kullanmışlar. Mecburen biz buradan şunu alacağız. Gayet güzel bu da. üç çerçeve yukarıya çektik arkadaşlar. Ve bunu blok çerçevesi olarak koyalım yerine. Hemen iki numaraya ham petek vereceğiz arkadaşlar. iki ve dokuza. Şimdi ham petek verirken arkadaşlar bakın biz bunları yaparken çok dikkatli yapıyoruz. Bunun Y yönü denen bir şey var. Onu ben size işaretleyeyim de. Bunu acemi arkadaşlar için söylüyorum. Bilenler bilir zaten. Ama çoğu kişi de bilmiyor arıcı olarak. Hem çıtanızı her seferinde Nasıl alırsanız bu Y içine baktığında bu temel peteğin içinde bir Y harfi gibi bir işaret var. O arkadaşlar soldan sağa ilk beş çıtaya koyuyorsanız soldan sağa koyacaksınız. Bakın ben buraya sizin için de bir işaret koydum yön olarak. Bu soldan sağa bakıyor. Bir de dokuza koyacağız arkadaşlar. Örücüler bunları örmesini istiyoruz. Araya da şöyle bir tane anneye yer açalım. Kabarmış petek. Evet. Bir de iki ve dokuza koyacaktık. dokuzu koyacağımız çerçeveyi ayarlayayım ben buradan. Yine bakıyorum Y yönü. Evet böyle. Bu sefer Y yönünü böyle işaretliyorum arkadaşlar. Pardon, olmadı. Yanlış yaptık. Yanlış yöne işaretledik. Evet. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şunun Y yönü bu tarafa, bunun Y yönü bu tarafa. Bunu niye yapıyoruz? Şu yönleri. Arı soldan sağa ve yukarıdan aşağı çalışır. Bu beşinci çıtaya kadar. beşten sonra siz oğula gitmemesi için buna yönü bu tarafa vereceksiniz. Yani geri kalan işçi arılar bu yöne çalışacak. Yani merkeze toplayacaksınız arınızı. Merkez sıkışık olacak. Buraları hep stok çerçevesi olarak kullanacak. Yavrulama alanı tam ortası olması gerekiyor. Arı kalabalık. Havalar da ısındı arkadaşlar. Şimdi artık bu örtü bezini yukarıya alabiliriz. Katımızı alalım. Yerine yavaş yerleştirelim. Derken elimizden kaydı. Evet. Şimdi oturdu.
Orhancığım bana şey verebileceğim mi? Bu e, daraltma çıtasından. Şimdi bakın burada koyduğumuz için arıların bazıları genç arılar buraya düştü. Onları alalım ilk önce. Silkeleyelim. Bu Y yönleri size e, arınızın oğul eğilimini yüzde elli azaltır arkadaşlar. Orhan Usta geldi. Kamerayı verelim. Biz rahat rahat silkeleyelim arımızı. Evet. Bu bunun üzerinde çalıştığımız için oluyor bunlar hep. Şimdi arkadaşlar şunu da daraltma çıtası olarak kullanırsak hayvan fazla dağılmamış olur. Şunu da birkaç daha kat katlayalım. Şu boşluğa verelim ki yavru üşümesi yaşamasın yeni yavrular. Biz de yavru çürüğü gibi bir zararla karşılaşmayalım. Şu boşluğu da şu kadar kapatmamız, gel göster Orhan Usta, yeterli olur. Isı kaybını ne kadar düş, yani e, minimize edersek hayvanımızı yavru çürüğüne yakalanmasını engellemiş oluruz. Pardon, bir de şuna şey koyacaktık. İkinci bir şerbetliğimizi koyuyoruz arkadaşlar. Koloni genişledi ve açılan bir koloni. Biz de bundan faydalanmak için bir şurupluk daha takviye yapıyoruz. Ve artık İzmir'e verdiğimiz liyofilize tozlu şurubundan, tozlu olan şuruptan buna da veriyoruz. Ya artık buna liyofilize diyoruz da çoğu kişi telaffuz edemiyor. Biz buna doping diyelim abi. Çünkü doping etkisi yaratıyor. Bunun tozun ismini doping koyalım biz. Her seferinde insanlar telaffuz edemiyor, zorluk çekiyor. Evet, doping diyelim. Biz dopingi verelim. Arkadaşlar dolu dolu buna verin. İnanın bunu yarın baktığımızda bir gram kalmamış olur. Çünkü hayvan böyle bunu çekmeme gibi bir durumu yok. Bunu çünkü doğadan gelen nektar sanıyor. Doğadan gelen çiçeklerden aldığı nektar zannedip daha da kendine güven geliyor ve daha fazla yavru atıyor. Bununla işimiz bu kadar arkadaşlar. Onun naylonunu örteyim ben. Evet, burada.
Şu anda hemen hemen on gün önce dokuz çıta olan arıyı on beşe sabitledik. Zaten bizim de bal ve e, bal mevsiminde on beş çıta olup altı dokuz sistemine uyguladığımızda çok daha fazla verim alıyoruz. Hava da bugün bayağı bir güneşli. Ee, şimdi gelelim İzmir'e. Meşhur İzmir'e. Ama tabii biz bundan bir bölme alacağız. Bölme aldıktan sonra tekrardan bir on beş çıtaya çıkartıp bala hazırlayacağız arkadaşlar. Ve altı dokuz sistemini uygulayarak yine rekor bal alacağız. Evet. Bu tamam. Varroa şeritlerini unuttuk. Onları da koyalım. Zaten önümüzdeki hafta yenileyeceğiz. Şimdilik üste koyalım. Daha sonra tekrar alta indiririz. Veya alta da takviye ederiz. Olmazsa olmaz arkadaşlar bu. Çünkü varovayla başım hiç derde girsin istemiyorum. Çünkü tüm hastalıkların... Evet abi, şu İzmir yazısını yenileyelim. Hep beraber. Silinmeye başlıyor. Çiğ falan yapıyor orman. Bakalım İzmir ne yapmış? En son bıraktığımızda on sekiz çıtaydı herhalde, öyle hatırlıyorum. Şimdi bunu yirmi iki yirmi üçe çıkaracağız. Bir kat daha atabiliriz. Ve tabii agresif bir kovanımız bu bizim. Orhan Bey, şu en son bir kat var ikinci sırada. Onu bir getirir misin? Biz buna kat atacağız gibime geliyor çünkü. İkinci sırada abi. Orhan Bey bizim yardımcımız arkadaşlar. Hayır hayır o değil abi. Geç arkaya. Hani aldık ya şey, şurupluk aldık içinden. Bak bak. Şurupluk aldık ya içinden. Al üsttekini abi, üsttekini. Tamam abi ha, al gel onu. Orhan Usta ile Nedim Usta benim yardımcılarım arkadaşlar. Zaten ee, işin asıl yükünü çeken onlar oluyor. Sağ olsunlar, kırmıyorlar bizi. Sağ ol abim benim. Katımızı hazırlayalım. Çünkü atacağız bunu, belli bir şey. İzmir'i açmaya başlayalım. Meşhur İzmir. Evet arkadaşlar, bir gram bakın. Şerbetli göstereyim ben size. Geçen cuma verdik. Yine kupkuru. Tamamen çekmişler. Aslında bunu akşam giderken bir de ben bugün saat öğlen civarı. Akşam giderken bir size tekrar Göstereyim ne kadar şerbet çektiğini. Bunu çekmeme gibi bir durumu yok arkadaşlar. Yani adam zaten balla uğraşıyor. E, bunun da kokusu binlerce çiçeğin kokusu olduğu için zannediyor nektar. Hemen alıyor. Hemen stokluyor. Göreceksiniz bak şimdi stok çerçevelerini. Resmen bal akımındaki kovan gibi. Şu mum atıklarımızı alalım. Telefon mu? Kalsın mı? Evet arkadaşlar, erkek gözlerimiz kapanmış. Bunu alalım kenarıya. Hem çalışma alanı açalım kendimize. Hem de kontrollerimize başlayalım. Evet. Sökülmüş, sökülenin yerine görüyorsunuz resmen bal akımındaki gibi bir petek. Bu hayvan bu tozu aldığı zaman stok yapıyor arkadaşlar. Bu ürünü bakın. Bu ürünün kıymetini biliyor. Hem kullanıyor hem stokluyor. Çünkü size söylediğim gibi bal akımı başladı sanıp biriktirme eğilimine geçiyor. Evet, bu da polenli, stoklamış. Sökülen yavrusu var. Çok da güzel bir çerçeve olmuş burada. Bakın. Daha önce yukarıya aldığımız kapalı bir yavru. Yavaş yavaş günü doluyor. Sökülmeler başlayacak. Yine sökülmek üzere olan yavrular. Boşalan yavruların yerine anne. Evet, anne yukarıya da çıkmış arkadaşlar. Yavru atıyor. Şimdi bunun alt katına çok dikkatli bakmak lazım. Anne yukarıya çıktıysa, aşağıda inmezse aşağıdaki günlüklerden hemen kendine meme çevirir. Onun kontrolünü yapalım. Varroa zaten yok. Fazla bakmıyorum. Göze çarpmıyor hiçbir şey.
Benim size önerdiğim üç ürün var zaten arkadaşlar. dört ürün var toplamda arıcılıkla ilgili. Şimdi bu sene bu tozu öneriyoruz. Varroa çubuklarımızı hiç eksik etmeyin. Bir de kek yapacağınız zaman kışlamada proteinli kek yapımında kullanılan malzeme. üç. Bir de ani varroa baskınında spreylemede kullandığımız fıs fıs dediğimiz olay. Evet. Hep polenli ve ballı çıtalar. Bu da demek ki alan olursa bu hayvan tekrar bir atağa kalkacak. Biz de ona bugün istediği alanı açacağız. Evet. Yine son stok çerçevesi görüyorsunuz resmen o bal zamanındaki özlemle beklediğimiz çerçeveler, bal dolu çerçeveler. Ve yine erkek gözünü tamamlamış. Tamamen içinde yavrusu olan, larvaları olan şerbetliğimiz. Onu da şimdilik şöyle koyalım. Buna şimdi arkadaşlar iki tane ham, iki tane de kabarmış petek vereceğiz. Bunu artık üçüncü kata atıyoruz. Şöyle bir gösteriyorum abicim. Bakın full artı full. Yani yirmi çıtaya basan bir arı. Şimdi şunu birazcık aşağı gönderelim. Hızlıca bir meme kontrolü yapalım. Aşağıdaki duruma bakalım. Yine varroa çer şeylerimiz, çubuklarımız. Şöyle dörtten başlayalım. Ne var ne yok. Sırf polen blokeli bir çıta. Bunun karşısında yavru vardır büyük bir ihtimalle. Bunu da şuraya koyalım. Hayvanı fazla tartmadan. Evet, dediğimiz gibi. Tam tahminimiz karşı çıtasında yavruları. Ve meşhur İzmir'imiz, Efe'miz kafa tutmaya başladı. Kıskanç bir arıdır arkadaşlar. Malını, ürününü, anasını, yavrusunu kıskanır. Yine polen blokeli bir çerçeve. Ve bal blokesi dolu. Bu iyi işarettir. Ben yavruyu atmaya hazırım diyor. Biz de ona yeri açacağız. Buyur kardeşim at diyeceğiz. Bunu stok çerçevesi olarak ayarlamışlar.
Yine bal blokeli stok çerçevesi. Yiyeceği sağlam arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Şimdi buraya temel peteğimizi atıyoruz. Örücüler çünkü aşağıdadır. Evet. Y yönümüz bu. İşaretleyelim biz de. Arkadaşlar bir kez daha örnek olsun. Bunu bazen aldığınızda geriye çıtanın yönünü şaşırmamanızda da bir kılavuz olur size. Evet. Y yönü bu tarafa bakacak şekilde. Bunu ayarladık arkadaşlar. Hemen buraya çıtamızı yerleştireceğiz de. Çıtalar bayağı deforme olmaya başladı. Evet. Bakalım bu çıtada neyimiz var. Kapalı yavrumuz var. Bu aşağıda kalsın. Burada neyimiz var? Polen blok, polen blokörümüz var. O yavruya yedirmek üzere karşısına koymuş zaten. Evet, yine polen blokümüz. Herhangi bir büyük yok. Evet, bunu alalım. Bunun çünkü pergasını alacağım ben, hasat edeceğim. Şöyle koyalım. Evet, buna da günlük atmış. Temizlemiş. Bir bölümüne polen atmış. Bunu da verdik. Verdiğimiz peteği kabartmışlar arkadaşlar. Hemen oraya bir tane daha temel petek. Evet, yönümüz bu. Son çerçeveye de bir bakmak istiyorum. Büyük bir ihtimalle sadece bal blokelidir ama görelim. Evet. Kütük gibi üç kilonun üzerinde stoğu var. Yani bu kovanda yaklaşık olarak bir on on beş kilo stok var arkadaşlar. Şuradan ben bir polen blokeli bir tane daha alayım.
Bunun yerine bir tane kabarmış petek alalım. Geçen seneden kalan. Şeritlerimizi koyalım. Katımızı yerleştirelim. Annemiz yukarıdaydı. Aşağıda da herhangi bir memeye rastlamadık. Bu da sevindirici bir haber.